İçinden doğru sevdim seni, içinden doğru sevdim seni. Bakışlarından doğru sevdim de ağzındaki ıslaklığın buğusundan, sesini yapan sözcüklerden sevdim bir de. Beni sevdiğin gibi sevdim seni, kar bırakılmış karanlığından. Yerleştir bu sevdayı her yerine, yüzünde ter olan su damlacıklarının kaynağına yerleştir. Her zaman sakladığın acısızlığın son durağına, gül taşıyan çocuğuna yerleştir ve omuzlarına, daracık omuzlarına. Üşümüş gibisin de sanki azıcık öne taşırdığın. Tam oraya işte, uçsuz bucaksız bir düzlükten, bir papatya tarlasıyla ayrılmış göğüslerine yerleştir. Ve esmerliğine bir de, eski bir yangının izlerinin renginde, saçlarının yana düşüşüne, onları bölen ikiliye, alnından başlayan ve ayak bileklerinde duran, yani senin olmayan, seni bir boşluk gibi saran hüzne yerleştir. Onu bir kentin parça parça aklında tuttuğun, kar taneleri gibi uçuşan ve her gün biraz daha hafifleyen semtlerine yerleştir bu sevdayı her yerine. Ekledim ben tattığım her şeyi denizlere. Bildiğim ne varsa onlar da hep. Denizlerden sen de bir deniz gibi yerleştir onu istersen. Sevdayı ve köpüklendir. Ve yaşlandır ki işte kederi anlamasın ama dur, her deniz yaşlıdır zaten. Öğrenmez ama öğretir mutluluğu. Bizim sevdamız da öyledir. İyi şiirler gibi. Biraz da herkes içindir. Ve gelinciğin ikinci tadına benzemeli. Var eden kendini birincisinden. Yani bir sevdayı sevgiye dönüştüren. Ben şimdi bir yabancı gibi gülümseyen, tanımadığın bir ülke gibi, içinde yaşamadığın bir zaman gibi, tam kendisi gibi mutluluğun. Beni bekliyorsun ve onu bekliyorsun, beni beklerken.